Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
İsimleri alayım.
Pervin.
Pervin.
Şermin.
Şer Pervin Şermin.
Ayşenur.
Ayşenur.
Aycan.
Aycan. Çok memnun oldum.
Biz de memnun olduk aslanım.
Biz de memnun olduk aslanım.
İyi miyiz? Arkadaşınız sizi güzel karşıladı mı?
Hayır aslanım, karşılayamadı.
Hayır mı?
Aa, şaşırdım.
Niye? Aa.
Neden?
Sanki doğum günü partisine gelmişiz gibi konfeti patlatmaya çalıştı, patlatamadı.
Evet.
Bir de bize içeri davet etmek yerine konfetiyle hala böyle uğraşıyordu.
Ayşenurcuğum, bugün benim doğum günüm olmayabilir ama Aslı Hünel ve Gelin Evi benim evime geliyorsa böyle bir karşılama gerekiyordu.
Canım karşılama gerekiyor ama karşılayamadım. Konfetini de patlatamadın.
Onu da ilk günün heyecanına ver lütfen.
Veremiyorum maalesef.
Heyecandan, heyecandan.
Neyse hadi bugünün şeyini verelim.
Kusura bakmayın, ilk günün heyecanına verin.
Ay hadi bu. Sen tecrübeli gibisin sanki biraz böyle. O biraz heyecanlı mı?
Tecrübeli değilim yani. Daha önce de çıkmadım ama yani.
Ha?
Heh.
Aslı Hanım, Aslı
Bu benim doğal halim diyorsun.
Evet yani.
Hanım.
Ben evde de böyle.
Coşkulusun.
Yedi köye yeterim ben çenemle.
Yedi köye yetersin çenenle.
Aynen.
Tamam. Dur şimdi hediyemizi açalım mı?
Olur aslanım, açalım.
Oldu o zaman. Hediyemi takdim edeyim sana, aç bakalım.
Öncelikle çok teşekkür ederim. Hiç gerek yoktu.
Rica ederim. Ne demek?
Aa, çok şık, çok şık ve zarif.
Hmm. Evet.
Kesinlikle kullanacağım bir parça.
E, herhalde.
Çok güzel.
İyi günlerde kullan hayatım.
Çok teşekkür ederim.
Güzel günlerde kullan.
Çok teşekkür ederim. Kesenize bereket Aslı Hanım.
Ay canım benim. Evet, bugün haftanın ödüllü oyununu seçeceğiz. Ama biraz daha merak edin az sonra.
Çok merak ediyorum.
Hadi bakalım acaba ne çıkacak?
Ne çıkacak?
Bakalım sizin şansınıza ne olacak?
İnşallah ben kazanırım.
Pek zor.
Ayşenur Hanım bana oradan öyle bir bakıyor ki inşallah ben kazanayım Allah'ım.
<laughs> Hadi bakalım sen götür.
Hakkında kimin ayırırsıysa o kazansın.
Tamam.
İnşallah sunuma geçelim biz bir güzel.
Amin diyorum. Geçelim Aslı Hanım.
Sunumu değerlendirelim. Evet.
Bakıyorum sen de Türk kahvesinden şaşmayan gelinlerimizdensin Fatmanur.
Evet, her zaman. Her gün bir tane günlük dozumu almadan ayılamıyorum diyebilirim.
Ben de bayılıyorum biliyor musun Fatmanur? Bazı günler dört tane Türk kahvesi içtiğim oluyor.
Yok, o kadar da değil. Sağlığa da zararlı zaten. Günde bir tane ideal benim için.
Bir de güller görüyorum masanda. Onlar yeniyor mu acaba?
E, hayır, tamamen dekoratif. Ben sunumu seviyorum. Yani midemden önce gözümün doyması gerekiyor benim için. Onun için de misafirlerime de aynı şeyi sergiliyorum her zaman. Aa, ben bir şey unuttum. Sunumluk e, güllerim vardı. Alabilir miyim?
Tabii ki hemen vereyim ama zaten sunum tepsin yeterince dolu.
Bunlar da bir parçası, olmazsa olmaz.
Aa, çok da güzel oldu köpüklü kahvem Fatmanur.
Her zaman en köpüklüsünü ben yaparım.
O zaman ben salona dönüyorum.
İçeride görüşürüz dış ses.
Hah, Fatma Nurcuğum yardım ister misin?
Geldim.
Gel hayatım. Evet, Türk kahvesi değil mi?
Evet Aslı Hanım.
Yanında çikolata var ve gül galiba.
Evet. Evet.
Yapay mı o da şeker hamuru falan mı?
Hayır Aslı Hanım, o tamamen görsel olarak tepsiye güzel bir şıklık katsın diye.
Şıklık katsın diye. Evet hanımlar. Aycancığım senden başlayalım mı?
Çok kötü değil, evet. Güzel ama daha şık olabilirdi. Peçete yok e, yanında ve güller hiç uyumlu değil fincanlarla renk olarak.
Aycan Hanım, dikkat ederseniz, hatta yakından bakmanızı tavsiye ediyorum.
Tabii.
Ee, çiçeklerimin her renginden içinde var, tabağında.
Evet.
Evet.
Evet, gördüm.
Lütfen
Şimdi gördün mü?
Doğru, evet evet gördüm.
yorumlarınızı hakkaniyetli yapmanızı istiyorum.
Hakkaniyetli mi?
Görmemiştim, hakkaniyetli
Lütfen.
Uzak kaldığı için yapamamış olabilir mi arkadaş?
yapıyorum ama. Evet, biraz uzak göremiyorum.
Sehpa en azından olaydı.
Sehpamız yok herhalde.
Ee, evet, sehpa kullanmıyoruz. Kullanmadık hiç yani bugüne kadar.
Yani birinden
Ya
Evet.
alsaydın en azından.
ben de Ramazan diye nasılsa içmiyoruz diye koymadın sandım.
Kullanmadık. Şimdi şöyle aslanım, yemek masamız var. Mutfakta yemek masa, ay, ayrıyetten yemek masamız var.
Tamam.
Orta sehpamız var. Bir de hani masa masa yapmak istemedim.
Masa değil o, zigon ya hani zigon.
Aynen.
Evet.
Zigon çok iyidir ya.
Gerek duymadık.
Hadi ya, bugüne kadar ihtiyaç olmadı.
Evet. Hiç aslanım.
Kalabalık misafir gelmiyor mu?
Geliyor Ramazanlarda falan ağırlıyorum genelde ama hiç gerek duymadık.
Evet. Evet. Evet, zigon yok.
Hep masada içtiğimiz için çayımızı, yemeğimizi vesaire
Anladım.
Koltukta otururken.
Bende de zigonsuz bir ev bana boş geliyor. İlla zigonsuz bir ev düşünemiyorum.
Bana da öyle aslında.
İlla olacak zigon.
Evet.
Sen de mi öylesin Pervin'ciğim?
Evet, kesinlikle.
Hmm.
tercih meselesi bence.
Bir de e, çikolatalar öyle kağıtla gelmiş olduğu
Tercih meselesi, evet.
Efendim?
gibi. Çikolatalar, lokum mu göremiyorum yine uzak olduğu için.
Evet, çikolata.
Evet, bir sunum tabağında olabilirdi, kase bir şey.
Ha, lokumluk gibi.
Lokumluk gibi bir şey de olabilirdi.
Ee, zaten sunum kağıdını da getirdim ben, ona özel olarak aldım çikolatalar için.
Ama hoş durmuyor.
Yani koca bir tabakta, koca bir hani sunumlukta o çikolatanın gö-
Yok, çok küçük, güzel, minimal sunumluklar var, kullanılabilirdi.
e, siz kendi gününüzde yaparsınız. Ben bunu tercih ettim.
Tamam, yarın yarın görürsün öyleyse.
İnşallah.
Fatma Nurcuğum, ben de yorumumu yapayım.
Evet Pervin.
Tabii.
E, genel olarak görüntüsü harika görünüyor. Ben de şu detaya takıldım.
Teşekkür ederim.
E, fincanlardaki gold detay, tepsin gümüş. Orada bir zıtlık var. Tepsi de gold olsaydı daha harika duracaktı evin konseptiyle de.
Evet. Evet.
Hmm.
Ee, ben çok gold gold boğmak istemedim açıkçası.
Evet.
Hani
Ama iki tane parlak materyal böyle zıt gibi geldi.
Evet.
Yani ama evet.
Dediğim gibi gold gold boğmak istemedim. Hani halımla da uyumlu olsun istedim.
Evet.
Ee, ankrasitlerim var yanlarda gördüğünüz gibi. Onlarla perdelerimle de hani perdelerimde de gördüğünüz gibi grilik var. Ee, ondan dolayı böyle bir şey tercih ettim.
Evet. Tamamdır.
Peki.
Evine mi uydurdun fin- şeyi tepsini?
Efendim?
Evine mi uydurdun tepsini?
Fonlarını uydurmuş.
Fonlarını uydurmuş.
Fonları. Hatta.
Genel olarak yani.
Oldu o zaman salon yorumuna geçelim.